Allah'ın en çok anıldığı, dini konuların en çok gündemde olduğu ay. Yani o açıdan İslam açısından da önemli. Çünkü İslam açısından önemli hususlardan bir tanesi Allah'ın gündemde olması, dinin gündemde olması. Ramazan o bir dini ibadetin uygulandığı ay olarak bunu sağlıyor öncelikle. Yani Allah'ın gündemde olmasını, bu konuların tartışılmasını, konuşulmasını sağlıyor. Ayrıca dikkat ederseniz dinde Allah 12 ayın herhangi birinde oruç tutun veya işte kendini seçeceğiniz 30 günde oruç tutun demiyor. Ne diyor? Bir ayda, Ramazan ayında oruç tutun diyor. Böylece ne oluyor? Bütün aslında Müslümanlar aynı dönemde oruç tutmuş oluyor. Yani bu bir yerde ibadetin birlikteliği de sağlanmış oluyor. Aslında Kur'an'ın bu şekilde onu tek bir ayda düzenlemesiyle, yani rastgele 30 gün seçin dememesiyle biz nasıl bir etkide olunduğunu kendimiz de gözlemliyoruz. İşte bu sayede o iftar sofralarının etrafında birleşiyor insanlar. Çünkü niye? Herkes aynı anda, aynı ayda ibadet tutuyor, aynı anda bozuluyor. Aynı şekilde farklı insanlar işte bir araya gelip ne bileyim sahur yemekleri yapıyorlar, ediyorlar. Bir anda farkında olmadan bir ibadet etrafında toplanan insanlar da oluşturuyor. Bir ümmet bilinci de oluşturuyor. Bu da aslında biz farkında olalım veya olmayalım psikolojimiz açısından önemli bir şey. Yani topluca bir ibadeti yapmak bize aslında bir bütünün parçası olma hissi, yani bir İslam ümmetinin parçası olma hissini de zihnimizde oluşturuyor.